Herkese merhaba. Bugün konuğumu anons ederken rapçi, yapımcı, prodüktör, beatmaker, aranjör birçok şey söyleyebilirim aslında. Ben ve arkadaşlarım en doğru olarak ne söyleyebiliriz diye düşündük, düşündük. En sonunda dedik ki son yılların en üretken rapçisi Tepki sahnede.
Çok teşekkürler.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Çok değinmeden üstünkörü şunu sormak istiyorum. Gençlere bir destek kapısı açtın. M.o.b ile bir araya geldiniz.
Hı hı.
Bir oluşum haline geldiniz.
Doğru.
Zaman içerisinde bu işte Akdeniz Kast ya da işte Hücumlar, BTC'ler birçok ismi dahil ettin. Aynı zamanda kendi müzik kariyerin var. Birçok şeyi yönetmeye çalışıyorsun. Bu kalabalığın hakkından nasıl geliyorsun abi?
Öncelikle yönetmeye çalışmıyorum, yönetiyorum. Onu söyleyeyim. Bayağı.
Eyvallah.
Onu belirtmek istiyorum yani. Ama tabii ki bir günü 24 saat yaşamaktan geçiyor bu. Uyku dediğin şey bizim hayatımızda yok. İşte 4 saatin üstünde uyuyunca üzülerek uyanıyorsun. Ah 2 saat gitti falan gibi. Ama bu tempoda tabii ki M.o.b gibi bir markaya oturtmuş olduk. Ki bu aslında kocaman bir ekip işi. Bu sadece benimle alakalı bir iş değil. Ben sadece işin kreatif tarafında ve özellikle sanatçıların sanatsal aktiviteleri tarafında işin başındayım diyebilirim. Ve A&R'lık yapıyorum orada. Ve artık sektöre Motive gibi, Uzi gibi, Vio gibi, Burry Soprano gibi bir sürü isim kazandırdık. GNG gibi, işte M.o.b gibi bir marka çıktı ortaya. Ve yapmaya da devam ediyoruz bunu. Aslında burada işin püf noktası duyduğun şeye dürüst olabilmek. Yani Türkiye'de bütün label'lar, hatta bu sadece rap'le alakalı değil, pop müzik zamanından da gelme. Bütün label'lar hep eş, dost, bir takım gönül ilişkileri ya da bir takım akrabalık ilişkileriyle yönetilip değerlendirildiği için gerçek yetenekli genç ya da potansiyel, yani 18 yaşında bir çocuğa bakarken biz 23'ünü planlıyoruz onun. Yani Motive'nin bana ilk şirkete dahil olduğu günü lazım değil. Motive'nin bana özellikle 20'si, 21'i, 22'si lazım baktığında. Türkiye'de maalesef potansiyele yatırım diye bir şey yapılmadığı için aslında bizim avantajımız oldu ve bu kadar rahat kurabildik bu yapıyı. Ve yani bütün kurumsal rakiplerine çoktan ortalama 2 kat gibi bir fark atmış oldu. Özellikle sosyal medya hacmi anlamında. Çok mutluyum. Devam da ediyoruz. Ben de bir M.o.b sanatçısıyım zaten işin <laughs> diğer tarafında. Bu yıl biraz daha sahnede daha aktif olmayı düşünüyorum. Öyle bir yıl bekliyor bizi. Dediğim gibi uyumuyorsun. Biraz inat ediyorsun. Başka bir şey yok. Takılmıyorum zaten.
Şimdi son dönemde abi baktığında senin aslında 2010'da yaptığın müzikleri şu an hip hop piyasası yeni yeni yapıyor. Farkında mısın? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
İşte şu an yaptıklarımı da önümüzdeki 10 sene yapacaklar. Ben zaman tutturamıyorum. <laughs> Olmuyor ya.
Daha öndeyim diyorsun.
Yani ne yaptığımı bilmiyorum ama yaptığım şeyin bugüne ait olmadığını biliyorum ve genelde anlaşılamadığını biliyorum. Artık buna alıştım. Bu benim için Lanet gibi bir şey. Ama sıkıntı da yok. Çünkü ben yeni bir şey yapmayı seviyorum her zaman. Bir şeyi erken yakalamayı seviyorum. Tabii ki iş artık Amerika'da bence çıkmaza girdi ve gerçekten çok alternatif tarzlar oluşmaya başladı. Bunlar benim ilgimi çekmiyor şahsi olarak. Bir yerde zaten dur demen lazım. Tepkinin artık 3 aşağı 5 yukarı kalıbı, ne söyleyeceği, ne söylemeyeceği, nasıl duracağı belli. Sadece şunu söyleyebilirim. Son 2 yıldır şahsi kariyerime çok gerçek bir fokusum olamadı. Yani öyle bir vakit yok. Hep hadi yapalım da sonra hallederiz. Boş ver, oldu oldu, geç geç falan gibi. Ama bu yıl biraz daha gerçekten 2020'nin Ocak ayı itibariyle ayakları yere basan, kendine sözler vermiş, gerçekten içime çok sinen bir albüm kaydettim. Şimdi bu albümün ilk yarısı Mart ayında çıkacak. Belki de bunları izliyorken izleyici bu albüm çıkmış bile olabilir.
İlk yarısı derken part part mı yapacaksın abi?
Evet, ya bugün artık müzik business'ı bilen birisinin 10 şarkılık bir albümü bir kere de yayınlaması tamamen, tamamen intihar.
Kaç part yapacaksın?
Yani buradan bunu yapmayı düşünene de uyarıyorum. Çünkü gerçekten öncelikle tüketim çok enteresan. Yani Instagram kullanıyorsun. İlk storylerin hep daha çok izlenir ve son story'in hep en az izlenen story olur.
Kimse izlemez.
Oradaki story'nin ne kadar güzel o. Belki de en son story'nin en özel story'in ama abiler tıklarken bir ara swipe yapıyor ve next oluyorlar. Yani burada şöyle acı bir gerçek var. Bir şarkı, bir albüme 10 şarkı koyduğunda ve birden başladığında dinleyici kusursuz bir onun bile olsa 8 güme gidebiliyor. 9 güme gidebiliyor. Burada biraz stratejik olmak zorundayız artık. Bütün müzisyenler zorunda. Çünkü ortada buna yapılan bir yatırım var ve işte bu yatırımı geri kurtarmak zorundasın. Zaman zaman sanatsal anlamda, zaman zaman finansal anlamda. Bunun için de biraz daha ayakları yere basan işler yapman gerekiyor. 5 şarkı realist bir rakam. Yani oradan üstü tavsiye etmiyorum.
Şimdi geçtiğimiz günlerde İF Beşiktaş'taydınız. Zaten M.o.b ile ilk tanıştığımız sahne İF Beşiktaş.
Evet.
Doğru hatırlıyorum değil mi?
4 Mayıs Türkiye'de maalesef şöyle bir gerçek var. Çok kök hip hop yapılmıyor. Özellikle 2020 yılında çıkan albümlere baktığımda şöyle bir fırsat ve avantaj gördüm diyebilirim sana. Geçtiğimiz 2 yıl ben de eğlendim. Benim de bir takım işte rotadan şaşmışlıklarım oldu. Bir takım çıkmazlarım oldu. Ama aynı çıkmazlar Dr. Dre'nin Been There Done That albümünde de oldu. Single'ında da oldu. Yani Dr. Dre'nin de çok başarısız bir zamanı oldu. Queens'ten nasıl getirdi? The Firm diye inanılmaz bir albüm yaptılar ki içinde ablanın ismini unuttum şimdi. Fugees'ın vokalisti de vardı. Lauryn Hill. O albüm de mesela patladı. Ki yani hiç ihtimal vermezsin normalde öyle bir şeye. Bazen müzikte genetik uymuyor, DNA uymuyor. Bazen istediğin şeyi yapamayabiliyorsun. Ya da işte Jay-Z'lerin Roc-A-Fella Records olarak ilk büyük yatırımlarını aldıklarında o yatırımlarıyla yalpalamaları. Jay-Z Sunshine yazın YouTube'a. İnanamazsınız. Bu Jay-Z mi dersiniz? Ya da Skepta'nın oynama şıkıdım şıkıdım faciası. Bilmiyorum haberin var mı bundan?
Evet, evet, evet.
Yani şuna geleceğim. Her kariyerde belli zamanlar dalgalı gidebiliyor. Ama
Ya ama yani senin bu dalgalanma demek çok da doğru değil.
ben diyorum ya. Yani şu an yaptığım şeye o kadar inanıyorum ki dalgalanma diyorum yani.
Sen birilerine abilik yapıyorsun bence. Sen birilerine abilik yapıyorsun bence ama bu şey de hip hop'un kültüründe birazcık babadan oğula durumu var ya, bu birazcık onunla alakalı bir şey.
Ha ya, ama tabii şu bir bahane değil. Bak şöyle, onu ben de istedim de vazgeçtim. Şu an içinde olduğun durum tamamen şunu yapmak. Kerem Gülsoy'un yaptıklarını tepkiye yazmaya çalışıyorsun. Ama bunların ikisi ayrı operasyonlar. Yani şöyle bir durum olmaya başladı. Ben Kerem olarak öbür tarafta ne kadar büyük bir hip hop hikayesi yazarsam yazayım, bu tarafta tepki olarak çok verimli süre geçiremediğimin şeyi değil bu. Hani bahanesi değil. O yüzden biraz daha fokusum kendime oldu. Stüdyoya kapandım ve gerçekten o kadar heyecanlıyım ki iş çıksın diye. Çünkü böyle dolu dolu köklerime dönüyor. Bayağı hardcore hip hop bir iş geliyor yani.
Şimdi hardcore hip hop bir iş geliyor ama şimdi son dönemdeki müzik piyasasına baktığımız zaman yok onu söyleyeceğim ama senin şöyle bir ayrıcalığın da var abi.
O yüzden geliyor zaten.
Popçularla ortak bir araya gelip bir şeyler yapıyorsun. Böyle bir hikaye de izletiyorsun bize.
Ben onlara popçu olarak bakmıyorum. Müzisyen olarak bakıyorum. Onlar müzisyen bu arada. Yani Gwen Stefani ile Pharrell Williams, işte Gwen rock temelinden gelen bir popçu, ben de işte hip hopçu bir aranjörüm, bu kadına müzik yapmam deseydi bugün efsane olan Gwen Stefani albümlerinin birçoğunu dinleyemeyecektik. Ya da Timbaland Nelly Furtado ile buluşmasaydı yine efsane pop ve hip hop karışımlarını dinleyemeyecektik. Ha, Türkiye'de erken mi? Erken. Niye? Daha pop camiasının prodüktörlerinin genetikleriyle rap camiasının genetikleri birbirine tam karışamadı. Bu düzgün bir birleşme gerektiriyor. Ama hiç değilse denemekten korkmuyorum. Korkan utansın yani. Benim öyle bir kaygım yok.
Gayet önüm açık diyorsun. Peki ara ara bir araya geldiğin gençlerle yolunda ayrılıyor gibi abi. En çok da konuşulan Burry Soprano oldu galiba.
Hı.
Aranız nasıl?
Bir aramız yok şu anda. Ama müzik piyasası ya, bu olmak zorunda. Açıkçası ben
Her piyasada olduğu gibi.
bunun geleceğine hiç inanmıyordum. Böyle bir anın geleceğine. Yani o işte NWA filmlerinde izlediğimiz işte işlerin büyüdüğünde insanların birbirine cephe alması bla bla bla. Ne bileyim hiç gerçek gelmiyordu bana ama gerçekmiş gerçekten. Yani burada ben hatalar yapmışımdır, o hatalar yapmıştır, şirket hatalar yapmıştır, bla bla bla. Çok üstüne didiklemeye gerektiren bir konu gibi görmüyorum ama şunu biliyorum. Artık şunu anladım. Yani annenden ayrılamıyorsun, ablandan ayrılamıyorsun, babandan ayrılamıyorsun ama kalan her şey her an değişime uğrayabilir. Bu dünyanın bir gerçeği ve buna ne kadar hazırlıklı ve gardlı olursan bu ayrılıklar seni daha az yıpratıyor. Çünkü ben biraz da duygusal bir adamım.
Açıkçası üzüyor insanı böyle şeyler. O yüzden artık diyorum ki okey, yani kim olursa olsun gidebilir ve buna hep hazırlıklıyım şu anda.
2020 için şunu söyleyebilir miyiz? Daha çok tepki, daha çok hip hop, daha çok turne.
Ya öyle diyemeyiz. Daha çok turne derken daha çok tepki diyebiliriz. Daha çok hip hop diyebiliriz. Direksiyonu o tarafa kırdık. Ama aynı zamanda daha çok M.o.b diyebiliriz. Çünkü aynı zamanda tepki bayrağı alıp hızlandığında M.o.b sanatçılarına bu pozitif olarak yansıyor. Defalarca yaşadık bunu. Açıkçası biz çok güzel bir temel kurduk ve şu anda o temelin üzerine gerçekten Türk hip hop tarihine geçecek ve sonsuza kadar konuşulacak bir şey inşa edebiliriz. Ben bunu hak ettiğimize inanıyorum. Hem oradaki gençlerin hem oradaki inanan adamların hem de yıllardır dökülen emeğin. Ben ilk stüdyomu 2006'da Avcılar'da açtım. Sanırım Türkiye'nin ilk underground stüdyolarından biriydi. Nightwalker'dı ismi.
Aynı zamanda ilk underground klip de sana ait.
Evet ya o zaman bile ben işte arkadaşlarımı toplayıp Tepki röportaj 2007 yazarsam bir röportajım var. Orada şöyle şeyler söylüyorum. Küçücük bir çocuğum ve böyle yapıyorum. İşte bu stüdyoda para geçmiyor. Bu stüdyoda sadece yetenekli rapçiler kayıt yapacak. Siz bana şarkılarınızı atacaksınız. Ben de beğendiğiniz şarkıları kaydedeceğim. Niye? Nasıl kira ödeyeceksin? Anladın mı? Bu işte bu karşılıksız bir aşkla alakalı. Zaten geçmişteki dinleyicilerim de bilir. Yani hip hop benim ilk aşkım. Bu hayatımda en sevdiğim punchline. Bu da hiç değişmeyecek yani.
Evet abi, şimdi sabit sorular kısmımız var. Gelen her konuğumuza bu soruları soracağız.
Okey.
Şimdi ilk kaydını nasıl aldın?
2001 yılındaydı. Kara Kaplan'la birlikteydik. Sonra Kaplan oldu. İhtilaldeki Kaplan. Kayıt almamız gerekiyordu. Çünkü o dönem Serhat bir toplama albüm yapıyordu. Ve girmek çok istiyorduk. Bir özel televizyon kanalının chat kanalında. O zamanlar mIRC kanalları falan vardı. Orada bir hip hop kanalı vardı ve işte toplasan o mIRC kanalında 30-40 kişi vardı. Onlardan biri Serhat'tı işte. Bizden parça istedi. Sonra biz Sefaköy'de bir stüdyo bulduk. Şaban abi, hiç unutmuyorum. Adam ölmüştür belki. Herif orada market jingle'ları kaydediyormuş. İşte bilmem ne reyonumuzda bugün <laughs> bilmem ne bu kadar ve bilmem ne reyonumuzda bilmem ne de bu kadar indirim var falan. Bildiğin o adama iyi bir para verip onu da Kaplan ödedi sağ olsun. O zamanlar benim mümkün değildi öyle bir şey ödemem. Bir şarkı kaydettik. Böyle enteresan bir anısı var yani.
Keşke yapmasaydım dediğim bir projen oldu mu?
Keşke yapmasaydım. Her projeme keşke yapmasaydım dedim. Çünkü gelişim dediğin şey bence önü alınmaz bir döngü. Yani sürekli daha iyilerini yapıyorsun ve geriye dönüp baktığında çok gurur duyduğum işlerim var, çok sevdiğim işlerim var. Her işimin arkasındayım bu arada. Bu o demek değil. Sadece bence geriye dönüp baktığında bir şeyleri daha doğru yapabilmek adına her işten bir pişmanlık duyman gerekiyor ki gelişim ve ilerleme dediğin süreç yükselerek devam edebilsin.
Peki hiç beğenmediğin ve bu sahnede bence çok başarılı bir cevap ama.
Nasıl politik cevap ya? Nasıl politik cevap? Bak şu anda cevap bitince dedim ki nasıl politik cevap ya?
Hem işlerimin arkasındayım, pişman değilim, hem de beni tatmin etmiyor durumu çok güzel bir.
Evet. Kıvırdım arkadaşlar.
<laughs> Peki hiç beğenmediğin ama işte nezaketen de olsa söyleyemediğin, bu sahnede ne işim var diye düşündüğün bir sahne oldu mu bugüne kadar?
<laughs> Olmuştur ya. Çok olmuştur. Abi düğün salonunda masanın üstünde şarkı söylemişliğim var benim.
Ama onlar daha samimi ortamlardı bence.
Tek başıma ya ne samimi ortamı, düğün salonunda masa işte ne kadar samimi olabilir ki?
Bence öyleydi. Ama o zaman konser salonu da yoktu.
Hep kılıf bulmaya çalış. Oğlum kılıf bulma bak ben sana söyleyeyim. O zamanlar da ben hep iniyordum oradan böyle diyordum. Arkadaşlar bu iş böyle olmamalı. <laughs> İşte bütün hip hop camiası değiştirmeliyiz. Bu sistem değişmeli, bir şeyler yapmalıyız falan. Yani şuna geleceğim. Tabii ki bir sürü sahne var o şekilde. Ama açıkçası sahnede olmak çok kutsal bir şey geliyor bana. Yani hiçbir sahneden pişman değilim. Ne olursa olsun ben Batman'da ki terör olaylarının çok sert olduğu bir dönemde Diyarbakır'dan dolmuşla gitmiştik. Çünkü özel arabaları çevirip bayağı arıyorlardı falan. Terör örgütünden bahsediyorum. Ya o dönem Batman'a gittim ve çok zor bir yolculuktu. Oraya ulaştığımda 25 kişi vardı. Orada bile çok mutluydum. Yani sahneye çıkmak başka bir şey bence. O gerçekten böyle her sanatçının içinde bulundurması gereken bir edep.
Sence müzik için verdiğin en büyük ödün ne?
Normal bir insan olmaktan vazgeçtim. Çünkü potansiyelimin olduğu ve kariyer yapabileceğim birçok alan var. Kreatif direktörlük yaptım, CGI ile uğraştım çok uzun süre. Yani grafik animasyon, özellikle motion grafik üzerindeki çok önemli reklam ajanslarında çalıştım bu konuda. Ya çoktan çoluk çocuk sahibi olabilirdim. Çoktan hayatımı çok düzgün bir rutine oturtabilirdim. Açık söylemek gerekirse kazandığım bütün para da bu işe geri gidiyor. Yani ben millet takılmayı sever. İşte banka hesabını kabartmayı sever. Ev almayı, araba almayı sever. Ben biraz daha dokunulmaz işler yapmayı seviyorum. Biraz daha insanları şaşırtmak istiyorum. Benim bütün döngüm, yani kocaman bir sekizim var. Bu sonsuz 8 hip hop işte yani. Buradan gelecek, buraya geri gidecek, oradan gelecek, buraya geri gidecek. Bir arada öleceğim işte yani.
Senin çok güzel bir hikayen var. İşte gazeteye çıkmışsın. Annen benim oğlum gazeteye çıktı diye göstermiş. İlk tanınmaya başladığında ne hissettin?
<laughs> Aslında hep tanınmayı bekliyordum. O yüzden benim için acayip bir şey değil. Planın bir parçasıydı yani. Ben ona şey gibi bakmıyorum. Hani şey diyorlar ya, hiç bu kadar patlayacağımızı beklemiyorduk falan. Patlasın da ben bekliyorum çünkü yani. Ben patlayacağımı bekliyorum. İşte orada bir listem var benim. Yapılacaklar listesi. Bu yapılacaklar listesi de şöyle bir liste değil işte. Yattan atlarım, iki tane abla da gelir popolarını kafama sürerler. O arada ağzıma birisi badem koyar falan. Böyle hayaller değil. Türkiye'de hip hop'la alakalı yapılmamış ve yapılması gereken o kadar çok açık var ki bunların birçoğu tabii ki parayla ve finansla endeksli ve bazıları gerçekten fütüristik fikirler olduğu için bir yatırımcının imkanıyla oraya girebilir misin bilmiyorum. Ama ben gözüm kapalı girmek istediğim birçok alan var ve işte Türkiye'deki hip hop temellerini daha sağlam oluştursun. İleride daha büyük bir mecramız olsun ve dediğim gibi daha büyük maceralarımız olsun diye evet istiyorum yani. Hani Ama dediğim gibi popüler olmak ya da ünlenmek zaten bu işin bir parçasıydı. Kendini bozmamak da başka bir parçasıydı. Şu an plana sadık gittiğimi düşünüyorum.
En nefret ettiğin oyun ne?
Kendime çok eziyet ediyorum. Yani gerçekten bazen neden dediğim oluyor yani. Neden biraz daha uyumadın ya da neden işte köpeklerinle biraz daha zaman geçirmedin? Neden kız arkadaşınla sakin bir hafta sonu yerine bu koşturmanın içindesin? Ama daha sonrasında anlamaya başladım. Yani bu ülkede herkes kendi profesyonellik alanında bir şeyleri değiştirmeli ki ülkede şikayet ettiğimiz toplam resim toparlanabilsin. Bunda senin payın var, benim payım var. Bir atlet daha hızlı koşmalı, ben daha özel işler yapmalıyım. Bir inşaatçı daha sağlam binalar yapmalı. Bu ülke ancak bu şekilde kalkınır. Herkes işten kaçarsa ya da işten nefret ederse şu an içinde bulunduğumuz işini sevmeyen doktorlar, işte işini yapamayan grafikçiler falan diye kocaman bir döngü dönüyor. Herkes sadece survive etmek için yapıyor yaptıklarını. Tabii bunun sonu kalitesizlik.
Müzik olmasaydı hangi mesleği yapardın?
Yönetmen olurdum ama şu anda da yönetmenlik <laughs> yapıyorum zaten.
Çok da değişen bir şey olmamış.
Evet yani illa kreatif bir şeyin içinde olurdum. Çok seviyorum üretmeyi, düşünmeyi. Fikir her şey benim için.
Şimdi bu bölümü de bitirdik. Şimdi seninle müsaaden olursa doğruluk mu cesaret mi oynayacağız abi?
Hadi oynayalım.
Şimdi doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız?
Okey.
Bu arada bize soru göndermek isteyen arkadaşlarımız Biz10 TV hesabından soru yollayabilir bu bölümümüz için. Şimdi söylediğin en büyük yalan nedir abi?
Her şey güzel olacak. Bence çok büyük bir yalan yani.
Çok potansiyeli de var zaten. Müzik mi sevgilin mi?
İkisi olmadan olmuyor. Birini seçemem yani. Hayatımdaki insan da yaptığım şeyle bu kadar iç içe diye hayatımda zaten. Yani o yüzden tercihlik bir durum yok ortada.
Acıdığın bir rapçi var mı?
Lil Pump'a acıyorum ya. Gerçekten acıyorum.
Neden?
Ne bileyim 100 yaşını düşünüyorum herifin. Çok çirkin oluyor.
Bakalım.
Oğlum bu muydu? Bak içiremiyorum bunları işte.
Sana edepsiz bir soru da sorayım.
Hadi gel.
Hadi.
İşte bu.
Hiçbir kadın dinleyicinle duygusal beraberlik yaşadın mı?
Herkes yaşamıştır ya. Saçmalamayın abi. Orada tabii ki etik değerler önemli. Anladın mı? O etik değerler çerçevesinde olduğu sürece. Çünkü şöyle bir gerçek var. Biz dinleyicimizle daha yeni yeni ayrılmaya başladık. Ayrılmaktan kastım aramıza bir blok girmeye başladı. İşler büyüdü. Ondan önce zaten dinleyici dediğin şey sahneye çıkıyorsun. Aşağıda arkadaşın seni dinliyor. İniyorsun o sahneye çıkıyor. Sen onu dinliyorsun. Dinleyicimle en yakın arkadaş olduğum bile oldu. Çünkü adam benim dinleyicim, ben de onun dinleyicisiyim. Yani o yüzden bu yapmadım diyen koca bir yalan söylemiş olur.
Biraz bu en zoru ve son ben. Yani bence en zoru da. Sırf arkadaşın olduğun için diss atmadığın MC var mı?
Dur, bunu düşünmem lazım. Ama öyle çok diss atan bir adam değilim ki. O yüzden aslında soru yanlış adama.
Attın mı da tam atıyorsun zaten abi.
Ya sana göre tam atıyorum. Ahmet'e göre hiç beceremiyorum.
Öyle mi abi?
Yani o tamamen maalesef herkesin kendi perspektifinde. Arkadaşım diye kayırdığım adam da olmadı. Arkadaşım diye diss atmadığım adam da olmadı. Hatta arkadaşım olduğu için label'a almadığımda benimle bir daha görüşmeyen birçok arkadaşım oldu. MOB'nin başına geçtiğimde ben Türk Hip Hop'un geçmişinde şöyle karanlık bir dönem var abi. Bütün yatırım potansiyeli olan ya da bu işe ilgisi olan adamlar küstürülmüş, bezdirilmiş, paraları çalınmış, yatırımları yanlış yönetilmiş. Ben demişim ki mesela dönüp Spotify'da aylık dinlenmen kaç şu anda?
Örnek veriyorum 5000.
5000. Eskiden böyle oranlar olmadığı için ben adama gitmişim, demişim ki yatırımcıya Mehmet var, Tupac abi. Zaten bana güveniyorsun. Mehmet Tupac. Aylık dinlenme olsaydı bugün Spotify'da 100 milyon dinlenirdi ama öyle bir teknoloji yok. Ver çocuğa 100 bin lira. Alıyorum sana 100 bin lirayı veriyorum. Sen de buradan 50 bin lirasını bana geri veriyorsun. Adam dedi ne oldu? Hani albüm? Mahvolduk, bittik. Hiç dinlemiyorlar. Böyle, abi müzik piyasası olur böyle şeyler diyorsun. Bitiyor.
Evet, zamanında çok örneklerini gördüm.
Yani onun yerine şöyle oldu ama burada. En yakın abim benimle görüşmeyi kesti mesela. Çünkü alamam abi, kusura bakma. Yani bu adamın korumam gereken bir yatırımı var. Senin müziğine para harcatamam bu adama. Anladın mı? Yani bence Türk Hip Hop'u biraz da içindeki işgüzar rapçiler yüzünden bu kadar çıkmazdaydı. Şu anda da Türk Hip Hop'u success etti diyemeyiz. Şu anda sanatçılar bireysel olarak success etti.
Success'in kelime anlamını bilmiyor olabilirim.
Başarı.
Güzel.
Kusura bakma. Bu arada böyle İngilizce şeyler söylüyorum. Bana o kadar kızıyorsunuz ki. Bak bir şey söyleyeceğim. Valla ben bu MOB'yi kurduk. Bir sürü plaza insanıyla oturup oturup kalkıyorum. Adamlar sürekli böyle konuşuyor abi. Ben de artık böyle kelimeler kafama kaldı. Zaten yatırımcımız da biliyorsunuz yabancı biraz da. Her şey karışıyor böyle. Ne yapayım yani? Kızmayın la bana. Bugün bir tek success dedim bu arada. Herhalde başka bir şey söylemiyorum. Artık uğraşıyorum onunla.
İlyas biliyordur biliyorsa. Yani bunları içemiyoruz.
Bu viski mi ne bu?
İçemedikçe istiyorsan iç gene abi yani.
Sirke abi. Sirke içmem abi şimdi. Bu da domates suyu gibi. Yok baba, içmem ben bunu. Teşekkür ederim.
Bardaklarımız bize kaldı. Yeni bölümde fanus yapacağız. Abi şimdi Ahmet bize bir tane fanus getirdi. Bu fanusta Türkçe Rap'in MC'leri.
Fanus Çuko bu arada.
Fanusçuk. O da olabilir.
Fanus Çuko.
Türkçe Rap'in MC'leri var. Bize 3
Ya beni var ya başım belaya sokacağım benim ya.
tane isim çekip bir cümle yorum yapar mısın?
Benim vallahi başım belaya sokacaksın ya.
Buyur.
Ha bittik yani. Kriz yönettik. Bugünlere getirdik. Her şey tamam. Haftaya albüm çıkacak. Başımıza gelene bak. Hih. Burry Soprano. Müthiş bir ışığı olan, çok yetenekli, kendi yolunda yürümek isteyen bir genç. Böyle diyebilirim.
Evet, 2'yi bekliyoruz abi.
Maestro. Eski arkadaşım. Görüşürdük eskiden. Ben gerçekten şahsi olarak yaptığı işe çok saygı duyuyorum. Çünkü kendine ait bir perspektifi var. Yıllardır da bozmadı. Orada devam ediyor. Hepimiz mainstream şeyler denedik. O denemedi. Bu anlamda imrendiğim bir adamdır.
Serdar Ortaç.
Oğlum bak zor bir şey çıkmasın ya. <laughs> Vallahi billahi. Los Galipo. Çok yetenekli. Bravo. Yaptığı her işin arkasındayım. Ve böyle küçük şehirlerden çıkan sanatçılar benim için daha büyük hikayelere sahip oluyor. O anlamda da açıkçası yine gurur duyduğum birisi. Müthiş müzisyen.
Abi bizi kapatırken bir Acappella yapar mısın?
Acappella. Acappella yapmayayım Mehmet ya. 33 yaşıma geldim artık, Acappella yapmayayım ya.
Yap abi ya, kırma bizi.
Acappella ne yapacağız Acappella? Hangi kameraya yapayım?
Senin kameran abi.
Valla normalde hayatta yapmazdım ama Mehmet'in 10 sene önce bir programına konuk olmuşluğum var.
Türkiye'de YouTuber'lık yokken biz bir programı yapıyorduk abi ya.
Evet, bir YouTube programı yaptık. Mehmet abi dedi, yapıyorum mecbur. Suyun kesiliyor ghetto. Bakkalı yukluyor ghetto. Yolun yanındayız ghetto. Sorun sayılmadı ghetto. Parası sayıkladı ghetto. Herkes ayıpladı ne ola, annem evde yaptı boncuk işleri evlere iş dağıtır burası ghetto. Ghetto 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 ghetto. Sesin duyulmadı ghetto. Karadenizli müteahhite peşkeş. Çocuk uyutmadı ghetto. Atari salonu, internet kafesi, kumarı tetikler bu boktan ghetto. Opel Tigra'ya da çakal BMW ile takılır iş yapan her türlü pezo. Ghetto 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 ghetto. Esnafı ghetto. Yaşlısı ghetto, yeşil ovası Sultan Murat'ı ghetto. Bakır satar Arman kalanı ghetto. Giderim göle akıyor. 2019 doğalgazı yok. Dışarıdan bakan da bir bok sanıyor. 832 ghetto.
Tepki sahnedeydi. Görüşmek üzere. Eyvallah.